Kral Çıplak'tan merhabalar. Değerli dostlarım, nasılsınız? Sağlığınıza duacıyım. Ben de iyiyim, şükürler olsun. Dostlar, bugünkü sohbetin başlığını kolayı zorlaştırma gafleti koydum. Dostlarım, hayat zor mu? Bu hayat çekilmez diyenlerden misiniz? Istırabım doğuştan, ben doğarken ölmüşüm dizelerine sıkça mı terennüm ediyorsunuz? Zor olan hayat değil. Hayatı zorlaştıran insan. Allah insan için kolayı diler. Gücün yeteceği kadarını teklif eder. Bakara iki yüz seksen altıda geçiyor dostlarım. İnsan insanın niçin kurdu olsun ruhu olmak varken? Zorluk ve kolaylık, iyilik ve kötülük, güzellik ve çirkinlik, dostluk ve düşmanlık dostlarım bize göre anlam ve değer kazanıyor. Biz ürettiğimiz için korku, öfke, zor, çirkin var. Biz üretirsek merhamet, diğerkamlık, sevgi, değerbilirlik de var. Her değerin kaynağı da merkezde insan olarak biziz. Dostlar, hayat sınavının çok kolay olan sorularını zorlaştırarak kendimize sınıfta bırakıyoruz. Arkasından da niçin sınıfta kaldım diye ağlıyoruz. Ancak bu sınıfın tekrarı yok. Kas ve kemiklerin güneşle iyice ısıtan yılan dostlar, çevre kontrolüne çıkar. Bir marangoz atölyesine uğrar. Olacak ya, kuyruğu marangozun iki tarafı dişli testeresine çarpar ve yılan yaralanır. Öfkelenir. Testereyi ısırır. Ağzı kanla dolar yılanın. Kendisine saldırıldığını düşünen yılan testereye dolanır. Güya onu hareketsiz hale getirecek, sık boğaz edecektir. Ancak testere yılanın her yerini deler ve kanlar fışkırmaya başlar. Yılan kan kaybından ölür. Bir anlık öfke, intikam duygusu ölümüne sebep olur yılanın. Dostlar, olay ve olgular sabırla, empatiyle anlaşılmayı gerektirir. Teenni diye bir kelime var dilimizde. Acele etmemek anlamında. Yurdumun insanı teenniden yoksun.
Ben de dahilim buna. Birbirimizi anlamaya çalışmıyoruz. Dayatmacıyız. Karşıt düşüncelere saygı göstermiyoruz. İnhisarcıyız. Başkalarının haklarına kör ve sağır davranıyoruz. E benciliz. Kişilere ve eşyaya işimize yaradığı kadar değer veriyoruz. E çıkarcıyız. Bir vadi dolusu altınımız olsa yetinmiyoruz. E tamahkarız. Veren elin alan elden üstün olduğunu birbirimize anlatıyoruz. Ancak bunu hayatımıza indirmiyoruz dostlar. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek. Diyen Yunus kadar olmaya da gerek yok hayattan şikayetçi olmak için. Kirlenmemiş bir fıtrat, aşırılıktan kaçınılan yaşam, hesabı kolay verilebilir sınav için yeterli dostlar. Evin hanımı farenin buğday çuvallarına verdiği zarardan bıkmıştır. Beyine bir kapan almasını söyler. Kendisinin ölümü için verilen kapan siparişi duyan fare telaşlanır. Tavuktan yardım ister. Tavuk fareye yüz vermez. Bu senin problemin. Ben sahibinden memnunum. Yemimde vaktinde yiyorum. Yumurtamı yapıyorum der. İstediği desteği alamayan fare evin ineğine gider. Ne olur? Ev sahibine engel olun der. İnek farenin telaşına anlam veremez. Onu tersler. Kapan eve getirilir. Fare için sıkıntılı günler başlamıştır. Ancak bir yılan gelir, kuyruğunu kapana kaptırır. Bu acıyla evin hanımını ısırır. Hanımını baygın halde gören adam ona bir tavuk suyu çorba yapmak ister. Tavuğu keser. Yılanın zehirlediği kadın birkaç gün sonra ölür. Cenazeye gelenlere ikramda bulunmak gelecektir. Öyle ya, hısım akraba gelecek. İkram. Adamın aklına ineği misafirlere ikram etmek gelir. İneği keser. Fare olanlara bakar. Hem kızgın, hem üzgün, hem şaşkındır. Dostlar, hayatı güzelleştiren ve kolaylaştıran biraz da paylaşmak, başkasını anlamak, başkası için var olduğunu bilmek, yaşatmak için yaşadığına inanmak değil midir? Hayat oldurmak mıdır, öldürmek midir? Oldurmayan bir ruhun yaşattığı beden, insanlığa leş, tarihe çöptür.
Küçük şey diye bir şey yoktur. Hele lüzumsuz hiç yoktur. Martıların kanat çırpmasıyla okyanuslarda dalgaların oluşacağını idrak etmek, hazineleri keşfetmekten daha değerlidir dostlarım. Ne mutlu idrak edebilenlere. Hayat bumerangla oyun sahasıdır. Yaptığın iyilik de kötülük de gün gelir seni bulur. Bumerang gibi. Fare onun için hem kızgın hem üzgün hem şaşkındır. Keşke tavuk ve inek bunu bilseydi, evin hanımı ve beyi bunu idrak edebilseydi. Adam hanımını kaybetmez, kadın canından olmazdı. Şimdi hepsi yaşıyor olurdu. Dostlar, siyaset, akademi ve medya alanında yer işgal edenler toplumun vitrindeki modellerdir. Onlar bizi hem temsil eder hem bize kılavuz olurlar. Yarınlarımızın mimarlarıdır bu insanlar, bu kişiler. Hayat sahnemizin ekran yüzü olan bu kişilerin ağzından çıkan her söz bizi düşündürür, etkiler. Onların söyledikleri adeta bir ayet hükmündedir. Estağfurullah. Kimlik ve kariyerleriyle seçkinler kategorisinde yer alırlar. İstenir ki davranış ve sözleriyle mensubu bulundukları topluma yaşama sevinci versinler. Aidiyet hissi tattırsınlar. Zehri bal eylesinler. İçimizi karartmasınlar. Egoların esiri olmasınlar. Olayların ve olguların künhüne vakıf olsunlar. Bilmediğimizi ve görmediğimizi bize hem bildirsinler hem gördürsünler. Zor şeyler değil bunlar. Olması gerekenler dostlar. Bir süreç yaşıyoruz dostlarım. Seçim satımali deniyor buna. Siyasetçiler, gazeteciler, akademisyenler medyamızı işgal ediyor. Dinliyorum kendilerini zaman zaman. Onlara zaman da ayırıyorum. Az bir zaman da değil. Televizyonu kapatırken ben bunları niye dinledim ki diyorum. İçimin karardığını, sinirlerimin gerildiğini hissediyorum.
Stüdyo değil sanki bulundukları yer. Arena. Zihinlerde ve gönüllerde saygın yer edinenleri istisna tutuyorum. Pek çoğu kırmızı görmüş boğa gibi birbirlerine saldırıyorlar. Güzel güzel konuşmak, sabırla dinlemek varken dostlar, ne güzellik ne de sabır bulabiliyorsun onların ilişkilerinde. Konuşan da dinleyen de mutlu olmuyor. İsraf edilen zaman, kendilerine güven duyulan kimliklerin yıpranması karamsarlığımıza yol açıyor doğrusu. Dostlar, böyle olmamalıyız. Hayat orkestrasının her enstrümanını yeniden akort etmeliyiz. Zor değil. İyi niyet, samimiyet lazım. Uzağa gitmeye gerek yok. Fabrika ayarlarına dönmek yeterli. Adı fıtrat. Yoksa kendini katleden yılan, şaşkınlık yaşayan fare hikayeleri bitmeyecek dostlarım. Bitmez de. Dostlar, yeni bir sohbette buluşmayı diliyorum. Hoşça kalınız.